Hadi bakalım neler olacak. Aman Allah'ım, tam kompları iyi yapan kazanır zaten, o belli. Yani kompu kötü olup oradan bir şey kazanmak, yani çok iyi oynamak lazım. Evet, maç başladı. Evet, B, Sandy ve Carl görüyoruz. Rakipte Cordelius, Crow ve Bonnie var. Aşırı orada bir tane vurdu. Hüseyin yine B oynuyor geçenki gibi. B güzel karakter burada. Civail. Carl da hiç fena değil. Yani şu an ana klanın kombu sanki biraz daha iyi gibime geldi benim. Bonnie de hiç fena değil. Bak Sandy güzel, biraz süper alırsa bayağı güzel olabilir. Atladı. Bonnie'yi kesebilecek mi? Aksuar bastı orada. Sandy hayatını kaybetti. Bakalım Cordelius orada birini içeriye çekebilir. Evet, duvarlara vuruyor abi Civail. Aşura bıraktı süperini oraya Lux diye. Oo, tutturabildi mi? Tutturdu. Cordelius tutturmayı başardı abi Aşura'ya. Soldan oynamaya şu an başladı bakalım. Top geldi bir anda Aşura'nın önüne ama Aşura çok az canları kaldı rakibin. Aşura'nın da canı çok az. Yine vurmayı başardı orada rakibe. Aksuar bastı Süsen. Kaçabilecek mi? Abi atladı orada Bonnie. Kesmeyi başardı. Abi Aksuar bastı orada. Neler yapıyorsun? Sen de trick shot'la topu kaçırdı. Şu an Süsen defansta bakalım. Bir vurdu. İki vurdu. Süper bastı ama golü atmayı başardı orada Crow. Aman tanrım, hadi bakalım. Şimdi Aşura'nın orada süperi geliyor. Aksuar'la atladı orada Cordelius bakalım. Bir tane vurdu orada. Bir daha vurdu. Cordelius bir daha vurdu orada. Şu an Cordelius'un canı bayağı azaldı. Yine oraya geçmeyi başardı. Süsen tutturuyor. Süsen çok güzel oynadı. 1200 can rakipte. Aşura sağda. Crow. Ya Sandy bir tek menzilden kaybediyor. Yoksa komplar gayet güzel. Rakibin de güzel. Süsen abi hiper bastı. Tutturabildi orada yukarıda. Cordelius'a bir tane değer mi? <laughs> Crow'u kesmeyi başardı. Şu an canlar azalmaya başladı bir yandan ana klanın. Bakalım aksesuar var orada. Gol olur mu? Yok, hayır, oradan atladı. Cordelius bastı orada Civail şeyini. Almayı başaramadı orada Cordelius'u. Evet. İkisinin de şu an hiperi var. Abi gol geliyor mu? 21. klan golü atmayı başardı. 21. klan. Abi pes geldi bize. <laughs> Ya Allah Ekbay. Kardeşim teşekkür ederim. Çok sağ ol kanka. Ama kabul etmiyorum ya biliyorsun. Ama teşekkür ederim kanka. Atmış olman kabul etmiş olmamın kadar şey yaptı. <laughs> Eyvallah. Ya pik çalmak ne demek aşure? Öyle bir şey var mı kanka? Hadi bakalım. Ya eyvallah Ekbay, teşekkür ederim de. Bunu çekilişle veririz, olur mu? Ya da bunun şeyini senin adına bir şey yapalım kanka. Bir turnuva düzenleyelim senin için. Ekva'yı yazalım yayın başlığına. Oo abi süperli almayı başardı orada. Süsen alacak mı? Aldı. Bakalım defansta şey var. Ya Crow'u da kesmeyi başardı. Aksesuar Civail. Bakalım abi bir şey diyeyim. Dur bakalım. Dur bakalım geliyor aksesuar. Atladı abi oradan Cordelius.
Eyvallah Ekvay. Gerçekten çok teşekkür ederim. Aha. Aha aşırı attı. Sola doğru atladı ama Civail orada. Civail orada öldü. Aha Süsen topu kaçırabilecek mi? Hayır. Bonnie abi hayvan gibi oynuyor Bonnie. Bonnie hayvan gibi oynuyor. Şu an ilk mod aslında fena geçmiyor. Güzel geçiyor. Ortada gibi biraz ama işte 21. klan sağlam geliyor 21. klan. Yani orada sen de bir tık yani. O menzilden aha top süper hayır gelmedi. Crow geride. Süperi bıraktı orada bir. Bakalım süper atar mı topu, süper attı. Civale geldi top 132 can ve gol gelmedi. Gol gelmedi orada saniyelerle. Evet aksesuarı kesmeyi başardı B'nin. Aa geliyor soldan. Oha hayvan gibi orada süper geldi. Bir atabilecek mi golü bir attı 1-0 önde ana klan. Evet çok iyi gidiyor, çok iyi gidiyor. Tam final maçına yakışır bir maç. Bir yine tutturmayı başardı. Güzel, Sandy bıraktı oraya süperi. Carl'ın hiperi var. Bakalım neler olacak. Crow'un da hiperi var. Atladı ortaya doğru. Kesemedi orada Carl'ı. Şu an ana klan biraz daha safe oynayacak. Atladı orada Bonnie. Bonnie dondurdu durdurdu. 1 2 3 yetmedi. Todd sağda. Geliyor mu? 1 2 ve Todd golü atmayı başardı. Skor 1-1. Hadi bakalım. B'nin yine hiperi doldu. Aa hiperi bastı. Kimseye tutmadı ama aha yukarıdan tutmuş birine. İçeriği deneyecek orada Süsen. Crow yine içeri atladı. Ne ara doldu orada süperi. Attı orada süperi Aşura. Canlar çok yakın. Orada Todd kesmeyi başarıyor. 1. Todd onu da kesti. Süsen bırakmıyor. 15 saniye var halen daha. Bakalım neler olacak. Süsen ağır taşıyor yani. Çok iyi oynuyor. Abi bile bayağı iyi tuttu. Ya sadece orada Sandy'nin o menzili. Süper Süper gayet iyi ama şimdi uzatmalarda maç. Cordelius mu? Yoksa Sandy mi? Süperi de doldu orada. Bonnie'nin şu an gelmeye çalışıyor 21. klan. Sandy tutmaya çalışıyor. Bakalım tuttu mu orada? Bonnie öldü. Canlar çok az. Süsen süperi bıraktı. Ama bakalım 21. klan golü atmayı başarıyor. İlk modu 21. klan kazandı. İlk modu 21. klan kazandı. Gayet güzel maçtı. Bütün oyuncuların eline sağlık. Şimdi hemen Excel'i güncelleyelim. Hemen Excel'i güncelliyoruz. 21'i şöyle bir yeşil yapalım. Ana klanı şöyle bir kırmızı yapıyoruz. Hemen açıya girelim şöyle pat. Evet, bir sonraki mod ödül avı katmanlı kek. Aslında çok da güzel mod seçmişiz ha. Ödül avı yani tam sağlam oyuncuların oynayacak olduğu bir mod. Ya çok sağlam komp yapmak lazım. Ama şeyde neymiş burada ya? RT, Juju, Mr. P. Rakipte ne lan o? Kit, Mortis ve Bonnie var. Yine Bonnie abi. Her yerde Bonnie. Mr. P aslında kötü karakter. Ya bir şey diyeyim, çok güzel olacak bu maç. Bu maç harbi çok güzel. Final maçı. Bu maçı 21. klan alırsa bu kupanın sahibi oluyor. Kazanan oyuncuların adları yazacak. Ana klan başkanına gönderilecek bu kupa. Ben de imzalayacağım bilek gücü olarak.
Ve kazanan klanın oyuncularına 3 tane Macherino anahtarlığı gönderilecek. Macherino Winner anahtarlığı. Şu an abi kit atladı. Mortis hayvan gibi geliyor. Mortis almayı başardı ama Süsen. Süsen iyi oynamış ha. Bak harbi. Ben böyle oynadığını bilmiyordum. Harbi helal olsun. Livinia'nın canı bayağı azaldı. Mr. P. Güzel komp yaptılar bu sefer. Bu kez ana klan bakalım. Abi şimdi Mortis var ya, o Mortis. Mortis fena ama işte RT var. RT'yi dikkatli oynarsa yaklaştırmazlar. Hadi bakalım. Şu an iç içe oynasınlar. Yani ne oluyor? Atladı şu an. Ya abi kesebilir. Atla sen de. Kesebilir misin abi? Mortis sen de gel ya. Kesebilir misin burayı? Az önceki Doug gibi olmadı mı? Az önceki Doug gibi oldu. Doug'a nasıl atlayamıyordu orada Lily? Ana klanın kombu şu an daha iyi. Artı işaretliyor, patlatıyor. Aa, Todd geldi. Bakalım Mr. P kesebilecek mi? Mr. P bin. Yok abi. Yoksa finale mi kalıyor maç? Maç yoksa bir sonraki moda mı kalıyor? Hadi bakalım. Aslında bunu Bo 5 yapardık ama neyse Bo 3 dedik. Bo 3'ten devam. Abi gitti. Şu an ah oğlum bu ne lan? Hard. Acayip oğlum. <laughs> Çok hard lan ana klanın kompu. Şuraya bak. Oğlum yuh. O bu nasıl bir şey oldu lan? Aa. O bu kadar da beklemiyordum ben. Aşura çok iyi komp yaptı abi. Aşura sağlam komp yaptı. RT'yi evet kesinlikle çok iyiydi. Güzel. Aşura Ateşi abi teşekkür ederim. Eyvallah saygıdeğer abim. Kalbim şuralarda bir yerde atacağım sana. Nerede? Bekle. Abi sana ilk başta bunu atayım abi. <laughs> Ha teşekkürler abi, çok sağ ol. Eyvallah. Ana klan 4-1 önde yine. Ya şu an hiçbir şekilde yaklaştırmayacaklar. Onu ben istiyorum. <laughs> Oğlum Dam geçen yayına geldi. Ulan diyor Uğur aldı boyuna anahtarlığı gösteriyor. Uğur geldi boyuna mod oldum mod oldum diyor yayında. Abi bize de disat atayım kanka. Aha Mortis. Mortis hayır geçirmiyorlar. Bu da size. Abi 9-7 dur bakalım. Kit atladı şu an şeyin üstüne Bonnie'nin. Bakalım Kit hasar veriyor ama orada da şeyi de dolmuş. Abi kesecekler şeyin taretini. Kestiler. Hiperli taret. Hiperli taret bırakacak mı? Hayır bırakmadı. 12-11. 53 saniye kaldı. En sonunda bir sürpriz mi yaşayacak acaba? Yakışmadı abi. Bize at dedin ya sen. Ha <laughs> güzel. Aha Kit yine öldü. Kit yine öldü. Evet. Mr. P hayvan gibi alt taret. Evet solda Livin ya.
Atladı ki ama baba nereye atlıyorsun baba? Mortis de geldi ama nereye geliyorsun? 19-11. Yemin ediyorum yani var ya. Çok iyi ya. Vallahi yani finalin finalindeyiz şu an. İkinci modu da ana klan kazanıyor. İlk modu 17, 21. klan kazanmıştı. İkinci modu ana klan kazandı. Excel'e geliyoruz ve ana klanı yeşile boyuyoruz. Yemin ediyorum çok çok kalifiye maçlar, çok kalifiye maçlar ve son maçtayız. Bilek Gücü birinci sezon kupası bakalım kime gidecek? 3 oyuncunun adı buraya yazacak. Kgalex, Livinia, Todd mu yoksa Süsen Aşura, Cival mi yazacak? Evet, Macherino rozetini, Macherino Winner rozetini hangi klan oyuncuları alacak? Bak bunlar önemli şeyler. Şu anda kontrol ediyoruz. Ve maç başladı. Son maçtayız. Hadi bakalım. Ana klan mı 21. klan mı? 2 aydır beklediğimiz süreç işte burada. Lumi var rakipte. Daryl var. Ana klanda. Sola doğru atladı Daryl. Livinia ölecek mi orada? Daryl ileriye doğru gitti. Sağda Miko'yu görüyoruz. Almayı başardı Lumi. Daryl'ı. Miko atladı 1-2. Süsen defansta belli oynuyor. Angelo güzel seçim. Lumi solda. Bakalım Süsen orada kontrol ediyor mu orayı? Etti Lumi'nin olduğunu öğrendi. Cival Mendy oynuyor. Çok dikkat edilmesi gereken koplar. Aksesuarı bastı. Süperi bıraktı ama kasaya vurdu güzel. Orada Lumi dondurmayı başardı orayı %84-87. Hasar vermeye başladı. İlk kalkanı kırmayı başardı 21. klan. Aşırı orada. Bakalım Mendy yardıma gelecek mi? Yok Aşura. Aşura hayatını kaybetti ve hiperi var. Angelo'nun şu an 17. 21. klan hayvan gibi geliyor. Ve Todd bayağı bir kasaya hasar verdi. İkinci klanı da patlattı. Bakalım orada ölecek mi? Kesmeyi başaramadılar halen daha orada Lumi'yi. 21. klan çok sağlam geliyor. Mendy rakibin kompuna göre bir tık yavaş kalmış olabilir. Çünkü rakip hayvan gibi geliyor, aman vermiyor. Kontrolü biraz daha tutabilirlerse ana klanın belki bir şansı olabilir. Şu an %56-26 oldu. Lumi orada, hiperi de var. Çok sağlam gelip orayı karıştırabilir. Hiperi de bastı. Dondurmayı başardı. Şu an Miko geldi. Süperi atıyor ortadan. %49'a düştü. Daryl geliyor. Ana kasaya hasar verebilecek mi? Orada Aşura'yı şeyi kesmeyi başardı. Angelo'yu kesmeyi başardı. Aksesuarı bıraktı orada Lumi. Todd orada Daryl'ı kesmek için yardıma gitti Kgalex'e. Hiperi tekrardan doldu. Miko'nun bence buradaki en kritik karakter Mendy oldu. Çünkü Mendy biraz yavaşlattı diye düşünüyorum. Ana klanın kompunu %9 ama her şey bitmiş değil. Soldan Aşura gidiyor. Süper'i bekletiyor hala. Belki oradan bir çıkış. Aşura geldi. Defansı mı tutacaklar? Rakibi hasar mı verdirecekler kuleye? 21 bine düştü. Orada almayı başardılar Lumi'yi. Bu nasıl bir maç? %926. %18. Orada vurmaya başladı. Todd yüzde 3 kaldı. Aşırı hiperi var. Aşırı gidiyor. Kazanacaklar mı? Bıraktılar. 3 saniye. %6, %5, %1. Hangi klan kazandı? Abi klan kazanıyor ilk maçı. Aman Allah'ım. Bu ne? Ana klan nasıl kazanıyor oradan? Abi son maç. İnanılmaz. Lan oğlum çayı atacağım ekrana. Oğlum nasıl olur orada? Nasıl bir hiper attı orada? Aman Allah'ım. Abi şoklar içerisindeyim. Ortada şu an Angelo. Sağda Daryl'ı görüyoruz. Bu sefer Miko'yu bakalım orada. Miko öldü. Angelo çok iyi tutması gerekiyor orada. Yani o suyun üzerinde iyi durması lazım. Çok yani hala geçen maçın etkisindeyim. Lumi sağda, Miko ortada. Miko'yu bıraktılar. Miko'yu bıraktılar. Şu an abi yukarıya bakmak istiyorum ben. Şu an hayvan gibi hasar veriyor orada Daryl. Aşağıda da kalkan kırıldı. Daryl öldü. Lumi orada tek. Cival almayı başardı orada. Belle birlikte Lumi'yi. Miko sola doğru atladı. Tutmayı başarabilecekler mi Miko'yu? Miko'yu tuttu ama Bell'in iperi doldu. Soldan gidiyor. Süperi bıraktı orada. Mendy %51. Abi %53. Ana 21. klanın kasası yine kırıldı abi. Kalkanı. Cival ortada. Solda Bell'in iperi doldu. Konuşamıyorum, Allah kahretsin. Şu an canlar çok yakın. %50, %53. Evet bıraktı Miko. 3000, 2000 can süper attırmadılar orada. Hiperi bıraktı Süsen. Soldan bakalım Livia'yı alabilecek mi? Yukarıdan gitti kalkanı yine kasanı yine kalkanı kırıldı. Geriye dönüyor abi şu an Aşura. Miko süperini bastı. Biraz daha savunacaklar. %44'e düştü rakibin kasası. Şu an atladı ortaya doğru. Todd vurdu. Ana klanın son kasası kalkanı kırıldı. %21. Süsen solda. Süperi var. Civali ortada. Orada bakalım Angelo'ya neler yapacaklar. Hayır. Lumi dondurmayı başardı. Aşura şu an belki biraz tutabilir. İperi var Angelo'nun. Solda almayı başardı Süsen. Lumi'yi. Miko bir sağa bir sola atlıyor. Bakalım orada Angelo neler yapacak? Bir vurdu. 7000 can. Alabiliyorlar mı? 250. Ve 21. klan maçı kazanmayı başardı. Finalin son maçının son modunun son maçındayız. Bu maçı alan kazanıyor abi, bu kadar. Bu maçı kazanan kupayı kazanıyor. 10. haftanın en iyi klanı olacak. Miko bir tane hasar aldı. Angelo'ya aktardı.
Sağdan Lumi kesmeyi başardı orada Mendy'yi. Atlıyor abi Miko. Miko atladı. Sağdan Lumi geldi. Bu sefer biraz hızlı gelmeye başladılar. Angelo bakalım orada Aşure'ye ölecek mi? Sağda Lumi öldü. %75. İlk kalkanı kırmaya çalışacaklar. Şu anda süperini attı orada Aşura. Bir vurdu, iki vurdu. Süsen yan yana duran oyuncuların olmuş olduğu yerde vuruyor. Cibay'ın canı azaldı. Angelo'nun süperi doldu. Orada Maya'ya oturdu Tot. Süperi bıraktı orada, kasaya vuruyor. %71'e düştü. Aşura arkada. Cival bakalım neler yapacak. Soldan atladı Miko. Canlar çok yakın ama bu sefer hayvan gibi geliyor 21. klan. Aşura her şeyi bırakmış. Rakibin kasasına doğru gidiyor. Bıraktı orada süperini Mendy. Ama sağda Lumi hiç aman vermiyor. %50'ye düştü rakibin kasasının canı da. Şu an sağda Angelo. Aa, 21. klan kazanmaya çok yakın ve Miko süperini bıraktı geliyor. Bakalım Miko'yu savunabilecekler mi? Sağda iperi var Angelo'nun. 13.000 can ve 21. klan kazanıyor. O cümleleri toparlayalım. Bilek Gücü 1. sezonun 10 haftalık mücadelenin kazananı 21. klan oluyor. Çok güzeldi. Son maç inanılmazdı. <clears throat> Lan sesim kısıldı. Şimdi tekrardan güncelliyoruz. Excel'e geliyoruz. Abi çok iyiydi, yemin bu video olarak da kanalda duracak zaten. Şimdi birinci klanı buraya yazdık. Çok iyi maçtı. Bu kupanın arkasına Kgalex, Livinia ve Todd yazacak. 21. klan ilk Bilek Gücü Klan Ligi sezonunu kazanan klan olmuş olacak. Çok güzeldi. Ben ilk maçta Mendy'nin aslında biraz yavaş kaldığını düşünmüştüm. Ama o maçı çok güzel çevirmişlerdi. Ama sonrasında artık daha fazla baskı kurmaya başlayan 21. klanın baskısına dayanamadı. Ana klanın o kompu her şeye rağmen çok iyiydi, müthişti. Bu kadar iyi geçeceğini tahmin etmiyordum. Şimdi 21. klanı boyuyoruz. Ana klanı da şöyle yapıyoruz. Ve geliyoruz buraya. Nerede bizim ligimiz? Şimdi puan tablosunda. Bak ne kadar sağlam klanlar oluşturmuşuz ki. Yani o kadar klanımız var ki bu klanların ligleri yapılıyor. Bu klanların maçları yapılıyor. Çok iyi lan. Çok iyisin lan, helal. Semi abi üçüncüye dislike bence okey. Ya derseniz abi ben onu almak isterim. Dislike beni ayarlatırım yani, sıkıntı yok. Kendi lan mıydı? Tamam abi, şöyle bir yan duralım. Çok iyi lan. Çok iyisin lan, helal. Semi abi üçüncüye dislike bence okey. Ya derseniz abi ben onu almak isterim. Dislike beni ayarlatırım yani, sıkıntı yok.